Kendimi çok yalnız hissediyorum. Sanki koskoca dünyada beni anlayan hiç kimse yok. Her şeyden hevesimi kaybettim. Hiçbir şey haz vermiyor. Devam ediyorum ve kayboluyorum. Bana bu hayatta tutunacak, beni motive edecek, devam edecek güç ver. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Kaybolmuş, amaçsız, sanki hiçbir şeyin anlamı yokmuş gibi hissediyorum. Kendimi motive edemiyorum. Yapmak istediklerimi yapacak ne istek ne de güç bulabiliyorum. Hiçbir şey yapmaya da gücüm yok. Beni bu durumdan çıkar. Bana devam etmem için güç ver. Beni yalnız bırakma. Ben ne yaptığımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Çok yorgunum, çok yalnızım. Güvenecek, dayanacak, güç alacak hiç kimsem yok. Kime güveneceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Bana bir yol göster. Bana ışık ol. Benim ışığımı yaymam için bana güç ver. Ben tek başıma ne yaptığımı bilmiyorum. Bana yön ver, destek ol. Beni yalnız bırakma, yalvarırım. Bana sahip çık. Beni koru, beni sev. Tek başıma çok yoruldum. Kayboldum, dağıldım. Bana güç ver. Devam etmem, bir yol çizmem, devam etmem için bana yardım et. Yapmam gerekenleri yapmadığımı biliyorum. Ama yapacak güç bulamıyorum. Kendimi toparlayacak güç bulamıyorum. Beni buradan çıkar. İlerlemem için bana güç ver. Bana dost ver. Sevgi ver. Beni burada yalnız bırakma. Beni duyduğun için minnettarım. Beni yalnız bırakma.